Türk sinemasının efsanevi ismi Filiz Akın sevenlerini korkuttu. Akciğerlerindeki rahatsızlık nedeniyle geçen hafta hastaneye kaldırılan usta oyuncu 3 gün yoğun bakımda kaldı. Rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Filiz Akın, yoğun bakımda yaşadığı o anları Instagram hesabından paylaştı. Tatil için Miami'de bulunan oğlu İlker İnanoğlu, sanatçının rahatsızlığını öğrenir öğrenmez ilk uçakla İstanbul'a döndü. Sosyal medya hesabından sevenlerini bilgilendiren Filiz Akın, hastaneye yatırıldığı anların videosunu paylaştı. 42 derece ateşle sepsise karşı mücadele veren usta oyuncu videonun altına şu notu düştü. Bu kadar üst üste gelen yangın ve sel felaketlerindeki acılara yürek dayanmıyor ve hastalanma derecesinde etkileniyor insan demiştim. Burada ikinci kez Bodrum'da hastaneye getirilmişim. Tansiyon tehlikeli derecede düşük, ateş 42. Sepsise karşı mücadelede ölümden kıl payı kurtulanlara, merak eden, iyileşme dileklerini ve dualarını yollayan sizlere çok teşekkür ederim. Mideme tüp takıldı. Serumla tedavim evde devam edecek açıklamalarını yaptı. Sepsis, vücudun bir enfeksiyona karşı verdiği tepkinin neden olduğu, bazı vakalarda potansiyel olarak yaşamı tehdit eden bir duruma verilen isimdir. Bağışıklık sistemi normalde vücutta görülen bir enfeksiyonla savaşmak için kan dolaşım sistemine çeşitli kimyasal maddeleri salar. Sepsis, vücudun bu kimyasal maddelere karşı tepkisi dengesiz olduğunda ve birden fazla organ sistemine zarar verebilecek değişiklikler tetiklendiğinde ortaya çıkar. Devam eden sepsis daha da ağırlaşarak septik şoka ilerlerse bireyin tansiyonu yani kan basıncı önemli ölçüde düşer. Bu da bireyin ölümüne yol açar.